Dün tam yayının sonlarına doğru flash bir haber stüdyomun ortasına bomba gibi düştü. Neydi? Peker Açıkalın konuk olduğu programlarda Ivana Sert'e inanılmaz sözler söylemiş ve ben böyle ağzım açık bir şekilde burada anons ettim. Çok ağır bir kelime. Duydun mu Murat bu arada?
Duymadım.
Ben de duymadım.
Duymadınız mı?
Duymadım.
Yani işte şimdi bir Peker Bey buna da bir açıklamalar getirip işte bir değişik şeyler yapmış ama Ivana Hanım, ben dün de söylemiştim, kesinlikle ve kesinlikle hakkını aramalı, mahkemeye başvurmalı. Hiçbir erkeğin, hiçbir kadına söyleyemeyeceği bir söz bu. Nasıl diyeyim yani, M ile başlıyor diyeyim, oradan şey yap yani. Katıldığı bir programda ve Ivana Sert cephesinden de mahkemeye veriyor diye bir haber geldi. Ivana Sert'e sitemkar argo ifadeler kullandı. Argo bir kelimeydi. Bilmiyorum vallahi, yayında söylemenin bir mahsuru var mıdır o sözü? Adam söylemiş, ben niye söyleyemiyorum?
Yok, sen hiç söyleme bence.
Söylemeyeyim mi?
Yayın kapanabilir.
Biliyorsunuz karını gördün mü? Geçen gün sevgili Nuri Alço da stüdyoda konuğumuzdu. Ben o gün de zaten böyle Nuri Bey'in surat ifadesinden böyle Peker Bey'e karşı bir tepki olduğunu anladım ki burada dün Peker Bey'in sette yaptıkları da enteresan. Mesela çaycıdan sütlü çay istiyor. Çaycı sütlü çayı getirmiyor. Normal çay getirince çayları adamın üstüne falan fırlatıyor. 3 saat set şey oluyor.
Şimdi bir şey...
Sonra yapımcı araya giriyor. Diyor ki adamın kalbi var, hani yapmayın etmeyin. Şimdi Ivana Sert'e, o zaten bir şey değil, oyuncu değil. O zaman başrolde neden oynadınız dediğinde ben istemedim, bu yapımcının isteğiydi dedi. Bir kere kabul etmeseydin o zaman bu rolü, değil mi? Haksız mıyım?
Şimdi Peker Bey'in biliyorsunuz iki defa alkol ve uyuşturucuyla alakalı aldığı tedavileri var. Bu tedaviler sonucunda büyük sorunlar, sıkıntılar yaşadı. Çok ayıp. Ivana Hanım güzel şeyler yapıyor ve bir ikon bence, moda ikonu. Bu kelimeyi söylemeniz çok ayıp, yakıştıramadım size. Bir yerlere gelmekse eğer filmi tiyatroyu patlatmaksa çok ayıp. Bence
Ben de bunu anlamadım çünkü dün bir yine sosyal medyada gezerken Peker Bey yok işte ben onu o anlamda söylemedim, çok çalışıyor anlamında. Hani çevir gazı yanmasın gibi.
çevir gazı yanmasın. Çevir gazı yanmasın.
Bence de
Onu en çok ben
Hani işte
saçmalamış.
kullanıyorum.
evet.
Çok saçmalamış bence.
O kelimeyi en çok ben kullanıyorum videolarımda. O da ben kızdığım hanımefendiler için kullanıyorum bunu. Ama bu resmen bu hanımefendiye söylenecek bir kelime değil. Üzüldüm.
Bence de ve bir erkeğin bir kadına söyleyeceği ya da bir insanın bir insana söyleyeceği bir cümle değil. Şimdi ekran başındakiler de eminim merak ediyor ama duymamış olamazsınız zaten.
Bunda bir şey yok o kelimede canım, ne var?
Yok vallahi ben duymadım.
Ya yok, yayında olmuyor işte.
İlk defa duydum, şok oldum yani. Öyle bir şey kimse hiçbir bayana söyleyemez.
Evet, hoş değil. Zaten Ivana Sert de kendisinden şikayetçi olacak ki sonuna kadar da haklı. Herhalde en büyük tazminatı da alabilir yani. Bu kadar bodozlama bir cümle.
Neyini alacak adamın?
Bak elim ayağım tutmuyor <laughs> stüdyoda.
Adamın bir şeyi yok. Neyini alacak ayol?
Ay o değil belki <laughs> birbirleriyle işbirliği de olabilir.
Ya illa vardı bir şeyleri.
<laughs> Belli mi olmaz? <laughs> Yani.
Bir kadın, bak ben Ivana Sert'le bir yarışmada çalıştım. Ben onu tanıyorum çok şaka. Asla Ivana Sert bu kelimeyi kendisine söyle.
Kelimeyi söyletmez kendisine.
Sen söyletir misin ya?
Hayır, kimse söyletmez. Şu an dediğine katılıyorum.
Ben sana desem ki çok meşhur olacaksın.
Şu an dediğine katılıyorum.
Kabul eder misin bu cümleyi?
Yok, kabul etmem.
Ne dedin sen diye?
Haklısın.
<laughs>
<laughs> Ne dedin sen?
<laughs> Panter gibi atlarsın.
Valla panter gibi, evet yani yıllar önce bunun bir iması bile biliyorsunuz iki bayanı birbirine sokup tokatlar havalarda uçuşmuştu.
Şu an haklısın gerçekten. Ne dedin sen? Ha?
Ne dedin senler havada uçuşmuştu ki burada söz konusu olan şey Ivana Hanım
<laughs>
Ama bir projede yer almışlar birlikte değil mi?
kaç yıldır ekranda. Evet, Karını Gördün mü de birlikte oynuyorlar.
O yüzden şok ediyor zaten.
Zaten ertesi günde de programlara konuk oluyorlar. Bir PR çalışması başlıyor. Orada programda işte soruyorlar. O zaman soyadını yumuşak olarak değiştirebiliriz diyor mesela. Sert ya, onun soyadı ne falan yapıyor böyle, ben izledim. Onu yumuşak diye çevirebiliriz falan diyor. Sonra işte böyle bir inceden de o sözü söyleyiveriyor.
Bu minik...
Hatta diyor ki başrolü paylaştığınız kişi için sanatçı değil diyorsunuz diye
Şaka da yapmış olabilir.
Ama Esra'cığım bir şey söyleyeceğim.
karşılık verdiğinde daha sert olmuş cevabı.
Burada minik PR da yapılıyor olabilir. Ivana da bunu çok normal karşılar. Eğer patlarsa bu film amaçlarına ulaştılar.
Vallahi burada kesinlikle Ivana'nın bir amacı olamaz. Yapımcı da bu arada Peker Bey adına Ivana Hanım'dan özür diledi. Dedi ki hani çok özür diliyorum. İşte Peker Bey'in adına da çok biz de çok mutsuz olduk. Hani talihsiz bir söylem oldu diye şey yapıldı.
Bakın gene söylüyorum. Peker Bey iki defa tedavi gördü. Bu beyefendi.
Bence bir 5 defa daha görsen. Peker Açıkalın.
<laughs> Hem tabii.
Sen 5 defa daha tedavi gör. Hatta bence yat orada kal.
Hem alkol hem de uyuşturucu tedavisi gördü. Hatta biliyorsun ortak bir evlatları var. Şeker, Sayın Diren Ünsal'la ortak bir kızları var.
Evet.
Kız bile babasını bir dönem görmek istemedi. İstemiyorum ben böyle bir baba dedi. O yüzden normal karşılamak lazım. Belki sıkıntılı bir süreç atlatıyor.
Ne güzel yani, hani böyle bir gaffur olarak aklımda o çizgili pijamalarınla sevimli bir imajın vardı.
Kalaydın. <laughs>
Keşke alsaydı.
Kalaydın öyle annem. O çubuklu pijamalarla kalaydın hayatımızda.
<laughs> Çok güzel olur.
Yani bir kadına canlı yayında bunları söylemek, hele ki yani canlı yayında zaten canlı yayın hata kaldırmıyor işte.
Canlı yayında bir de. Of.
Yani değil 2-3 kere tedavi görüyor, bir 15 kere daha tedavi görsün o zaman,
Canlı yayında olacak şey değil.
Büyük, büyük gaf.
çünkü bir kadına bu sözü söyleyemezsin.
Asla.
Baba gaf.
Bak böyle olan bir kadına bile bunu söyleyemezsin.
Canlı yayın olduğunu bilmiyordum.
Kimsenin kimseye bunu söylemeye hakkı yok yani.
Diyemezsin aynen.
O yüzden de Ivana Hanım'ın dava açtığını duyunca valla benim yüreğime su serpildi.
Oh iyi yapmış.
Hak eden her şey yapılır vallahi.
Ama evet.
Vallahi gerçekten öyle.
Yani dün işte katıldığı programda uzaylı dansları yapmış falan filan ama artık bu saatten sonra bu danslar da seni kurtaramayacak yani. Gaffur olarak bile şu an gözümde bittin yani.
Ayva
Yazdım seni, çizdim seni. <laughs> Seni yazdım buraya Çiko.
Fena.
<laughs> Çok sinir oldum gerçekten. Dün burada inanılmaz sinirlendim. Tam yayının sonuydu. Hatta dedim ki ya acaba hani birileri yanlış mı anladı? Bir şey eksik mi burada falan dedim. Ve bütün gece böyle baktım devamına. Katıldığı programlardaki söylemlerine falan.
İnsan gece rüyalarına giriyor mu haberler?
Bazen giriyorum. Kötü haberlerin olduğu gün kabus da görüyorum.
Normaldir yani.
Vallahi mesela işte kocası karısını aldatmış falan filan bir şey olduğunda böyle ertesi gün erkek arkadaşıma iğrenç bir rüya gördüm. Senin benim telefonumdan kız arkadaşınla konuşuyordun.
Benim yaptığım gibi sen.
O kızı tanımıyorsun bile. Bayağı yaşıyorum yani.
<laughs> Benim yaptığım gibi herhalde.
Sabah kalktığımda suratımda o triple uyanıyorum. Psikoloji o durumda.